Hepinize selamlar. Bugün itopya nokta com stüdyosunda sizlerleyim. Neden buradayız? Çünkü M S I G iki yüz yetmiş dört F monitörünü sizlerle beraber inceleyeceğiz. Monitörün özelliklerine bakacak olursak ilk önce panelle başlamak istiyorum. Karşımızda Rapid I P S bir ekran kullanılmış. Yani hızlı I P S. Bu sayede yüksek yenileme hızı ve düşük tepki süresini bir arada sunuyor ve kristal netliğinde görüntü, hızlı hareket eden oyunlarda kesin kararlar vermenizi sağlayarak size rekabet avantajı sağlıyor. Tepe parlaklık değeri ise iki yüz elli nit. Ayrıca I P S panelin bir diğer güzel özelliği de renkleri oldukça güzel ve canlı olarak bize sunuyor olması. Burada da Wide Color Gamut yani geniş renk gamutu özelliği ön plana çıkıyor. Genel monitörlere kıyasla daha fazla gam kapsamına sahip oluyoruz bu özellik sayesinde. Renkleri ve detayları daha gerçekçi ve zarif görebiliyoruz. Oyun dışında tasarım tarafından kullanacaklar için de ekrana değerler şu anda yansıyor. Bu monitörümüzün yirmi yedi inçlik bir ekranı mevcut. Standartlara göre daha geniş bir ekrana sahibiz. Ayrıca bin seksen p Full H D bir görüntüye sahibiz. Yenileme hızı tarafından yüz seksen hertzlik bir yenileme hızı bizi karşılıyor. Bu değerin yüksek olması önemli. Çünkü ekrana gelen kare sayısı ne kadar yüksek olursa görüntü de o kadar akıcı oluyor. Saniyede yüz seksen kerelik yenileme de bu akıcılığı sağlamak için oldukça yeterli. Tepki süresi ise bir M S. Ki bu değerin G T G yani griden griye olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Çünkü bizim için oldukça önemli. Tepki süresinin düşük olması da görüntü değişiminde önceki karenin gölgelenmesini yani ghosting'i ortadan kaldırıyor. Böylece oyun içerisinde çok daha net ve keskin tepkiler verebiliyoruz. Bu hızın yanında oyunumuzu destekleyecek bazı özelliklerimiz de var. Bunlardan birincisi G-Sync. Bu sayede ekrandaki yırtılma ve kırılmaların önüne geçebiliyoruz. Night Vision özelliğiyle karanlık alanlardaki ince ayrıntıları ortaya çıkarabiliyoruz. Titreşim azaltma ve düşük mavi ışık teknolojisiyle de göz sağlığımızı koruyabiliyoruz. Tasarım tarafındaki özelliklere bakacak olursak da ince çerçeveli olması dikkat çekiyor. Çoklu monitör kurulumuyla oyunlarda mümkün olan en iyi deneyimi yaşayabilir ve sürekliliğin keyfini çıkarabilirsiniz. Ergonomi olaraksa eğim ayarı bulunuyor. Daha fazlasını isteyenler içinse yetmiş beşe yetmiş beş ve uyumluluğu mevcut. Tüm bunları söylediğimize göre monitörümüzü U F O testine gönderebiliriz. Son bakacağımız özellik ise bağlantı seçenekleri. iki adet H D M I iki sıfır, bir adet DisplayPort bir nokta iki ve bir adet de üç buçuk milimetre kulaklık jack girişi bulunuyor. Ürünü satın almak ve daha fazla bilgi için link açıklamada. Bu gibi videolardan haberdar olmak için itopya nokta com'u takip etmeyi unutmayın. Eğer anlatımım hoşunuza gittiyse ve beni daha fazla bu ekranda görmek isterseniz aşağıdan videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.